Dostikler selam. İyice küçük bir Orkun Işıtmak olma yolunda ilerliyorum. Bugün karantinada 13. güne girdik ve ben uyumama videosu çekiyorum. Kusura bakmayın artık. Evde anca bu kadar. Siz de evden çıkmıyorsunuz. Bu videoyu karantinadan sonra izliyor olabilirsiniz. Şu an karantinadayız. Karantinadan sonra izliyorsanız da bu videoyu. Nasıl günler geçirdik oğlum ya valla. Uyumayacağım. Şöyle uyumayacağım. Uyku düzenim çöp. Uyku düzenim sıfır. Hiçbir uyku düzenim yok. Hiçbir şeyim yok. Sabah 6'larda 7'lerde yatıp öğlen 3'lerde 4'lerde kalkıyorum ve bunu yaşamak istemiyorum. Ben de bu olayı atlatmak için dedim ki sabahlıyorum. Öğlen uyumadan dayanıyorum ve pazartesi gününe denk geliyor. Pazartesi gece yani 10-11 gibi yatıyorum. Öbür gün mis gibi uyanıyorum. Bunu yapmak çok zor olacak benim için. Şu anda saat 4'ü 10 geçiyor arkadaşlar. Çok iyi her şey. Hiç uykum yok şu an. Çünkü zaten bugün 4'te kalktım. Yok hayır, ben bu videoda ne yapacağım, ne konuşacağım onu da bilmiyorum. O kadar saçma ki. Annemler içeride dizi izliyor. Ben şu anda odamdayım. Birazcık burada takılacağım. Kamerayı tekrar açacağım. Uyumayacağımı Instagram'a hikaye attım. Dedim ki bir gün boyunca uyumadan dayanacağım falan. Ve DM kutuma acayip şeyler geldi. İşte ben de yapacağım bunu yazan olmuş. Ondan sonra kesinlikle sabah 9-10 gibi uyuyacaksın. Dün ben de denedim. 10 gibi ikinci rüyamı görüyordum herhalde yazmış biri. Dayanacağım arkadaşlar. Bugün denedim Emre, hala uyanığım. Kesinlikle işe yaramayacak. Aynısını dün yaptım, hatta başardım. Ertesi gün yine bozuldu. Evet, bu olabilir. Bu yine bozabilirim. Yaramıyor kanki, boşuna deneme yazmış biri. Uyudun mu konuşalım yazan var. Asla ona kadar uyumamaya dayanamam yazmış biri. Arkadaşlar ben dayanacağım. Çok kararlıyım çünkü birçok kişi, yani 10 kişiden 8'i yapamayacaksın. Ben denedim olmuyor dedi. Ben bu algıyı yok edeceğim ve bunu başaracağım bugün. Çok saçma bir video bu. Ama diyorsunuz ne atarsan izleriz Emre. DM'de görüyorum. Emre at da şunu izleyelim. Boş boş dursan da izleriz diyenlere benim lafım. Ne atarsan izleriz dediniz. Ben de uyumama günümü atıyorum. Gerçekten karantinada hiçbir şey yapılmıyor dostikler. Hiçbir şey. Şimdi birazcık takılacağım. Kamerayı tekrar açacağım. Umarım uyumayacağız. Yarın 10'a kadar sizinleyim. Biraz sessiz konuşmam gerekiyor. Saat şu an 5:58, yani 6 diyebiliriz. Sabah ezanı okundu. Simidin arasına salam ve salatalık falan koydum. YouTube'da bakınıyorum öyle. Televizyona bağladım. YouTube'u bakınıyorum ne kadar kötü içerik var diye. YouTuber olmaya çalışan TikTokçuları görüyorum. Rezil rezil videoları. Ondan sonra çok cringe oluyorum, kapatıyorum. Tamam, benim videolarım da cringe, tamam kabul ediyorum.
Ama bu kadar olduğunu düşünmüyorum. Şu an bir uyku hissetmiyorum gerçekten. Onun haricinde Digiturk'ten Lego filmi 2'yi izliyorum. Lego filmi serisini çok seviyorum. Çok komik göndermeleri var. Ama sinemada gidememiştim. Bir durdurdum biraz. Şimdi işte YouTube'a falan bakayım dedim. Her şey yerli yerinde. <laughs> Şimdi YouTube polisi geldi. Her şey yerli yerinde. Sabaha kadar dayanabileceğimi düşünüyorum. Bakalım güneş ne zaman çıkacak acaba? Birazcık dediğim gibi takılacağım böyle. Saat 6:50 oldu. 7 yani. Ben filmi bitirdim. Film gerçekten çok güzel bu arada. Gerçek dünya ile bizim dünyamızla karıştırmışlar. Ve hava aydınlandı. <laughs> Dünyada ilk defa olmuş bir şey gibi bunu açıklamam. Bakın. Arkadaşlar hava aydınlandı. Enerjim hala yerinde. Zaten çünkü saat 7 daha. Ama yine de bir balkona çıkalım. Hava alalım. Şu anlık uykum yok. Her şey çok güzel. Hava tam nasıl? Size nasıl açıklayabilirim? Bayram sabahı. Tam şu an bayram sabahı havası var. 12. gün karantinada dediğim gibi kafayı sıyırmak üzereyim ama iyi geldi hava almak. İnsanlar işe gidiyor arkadaşlar. Hala işe giden insanlar var bizim için. Yolu yarıladım demek isterdim ama yarılayamadım. Çünkü daha çok vaktim var. <laughs> Ben dayanacağımı düşünüyorum. Her şey şu an harika gidiyor. Şimdi birazcık daha takılacağım. Netflix'e bakacağım birazcık. Bakalım. Saat şu anda 8. Ya ben nasıl saçma bir video çekiyorum ya. Ayağım çok uyuştu. Gerçekten ayağa kalktığımda bir halsizlik var üzerimde. Hava bayağı açıldı. Artık hani insanların dışarıdaki seslerini de duyabiliyorum. Sabah sporu gibi bir şey yapacağım. Sabah sporu da değil. Hareket edeceğim biraz. Çünkü hareket etmezsem ayağım daha çok uyuşacak. Ayağım daha çok uyuşursa mayışacağım. Mayışıyorum yavaş yavaş çünkü. Evet, az önce tabii ki abartılı hareketler yaptım saçma sapan. Ama yalan söylemiyorum. Ciddi anlamda işe yaradı. İnceden bir hareketlendim hani böyle. Enerjim yerine geldi en azından. Devam ki. Evet, saat 10.30 oluyor. 3 dakika var. İlk defa internet dersini EBA'dan, biliyorsunuz uzaktan eğitim var. Kendi saatinde sabah 10.30'da dinleyeceğim. Bunu yapmamın sebebi şu an enerjim yerinde ama sonra 4.30'da falan var. Hani öğleden sonra bırakmak istemiyorum.
Enerjim her an gidebilir. Dinleyeyim. Şu an çünkü gerçekten aklım hala yerinde ve daha kaymadı ve ben kayacağını düşünüyorum. Nereden gireceğim? TRT izle. Tatil değil, uzaktan eğitim, unutmayalım. <laughs> Bu bilgiyi benim vermem o kadar ironik ki. Hani sanki ben bir ders kanalıyım ve 7/24 ders çalışıyormuşum gibi hissettim kendimi. Saat 10.30'da otomatik olarak başlıyor normalde ders. Ama teneffüs var. Kaçırdığımı düşünmüyorum. Durmadan gelen bir teneffüs var uzaktan eğitimde. Kaçırmış mıyım? Yok. <laughs> Hala teneffüs. Bu dersi dinleyeceğim. Ders 11.30 gibi bitiyor. 12'de bizimkiler falan uyanacak. Öyle yani. Benim için gitgide zorlaşacak iş. Ama şimdi bakalım dersi dinleyelim. Hadi bakalım. Evet, saat şu anda 11.30. Bitti ders. O kadar komik bir şey izletiyorlar ki şu an bize. Şuna bakın. Bunu cidden bir sürü öğrencinin yaptığını düşünüyorlar. Lütfen yapın siz tabi. Biliyorsunuz ben yaptım önden sporumu. Harikasınız hocam. Daha iyi hissediyorum galiba kendimi. Çünkü kamerayı açmadığım zaman konuşamıyorum. Şu an kameraya çektiğim bölümler hariç saatlerdir konuşmadım. Bu benim için büyük bir başarı bu arada. Konuşmadan ayakta durma süresi olarak çok konuşuyorum ben. Şimdi bir yarım saat daha takılıp ailemi uyandıracağım. Kahvaltı falan edeceğiz. Ya zaten oraları çekmem. Önemli olan uykumun olup olmadığını test etmemiz. Süreç bu. Saat 2:17. Kahvaltıdan kalktım. Uykum var. Gidip geliyorum. Şöyle gözüm atıyor mesela hep. Şu. Bu büyük bir sıkıntı. Bunu yaşamamam lazım. Uykumu açmanın bir yolunu bulmam gerek. Saat 2 ya. 2 daha. 2 kafayı yiyeceğim. 2 daha. Ne yapacağım hiç de bilmiyorum ki. Saat 4 olacak birazdan. Gerçekten çok uykum var. Yatsam ve videoyu bozsam diye o kadar çok düşünüyorum ki. Google'a ne yazacağım biliyor musunuz? Uyku. Uyku nasıl kaçırılır? Uyku kaçıran 7 etkili yol. Taze sıkılmış meyve suları tüketmek uyku kaçırmada etkilidir. Sıkmam imkansız şu an. Üşeniyorum. Sakız çiğnemek vücudun uykuya düşmesini engelleyen yöntemlerden biridir. Sakız çiğneyeceğiz. Sakız çiğnersek uyku kaçıyormuş.
Bir tane yetmez. Çok uykum var. Bir 3 tane, en az 3 tane. Çok büyük sıkıntıdayım. Bu sakız kocaman. Biraz kaçtı uykum. <laughs> Hiçbir etki yok. Hiçbir etkisi olmadı sakızın. Bir yerinizi kesin. Mesela etle tırnağın kesiştiği yeri. En tatlı acı veren yer orası. Ve içine tuz dökün. Hala uyuyabiliyorsanız da gidin aşık olun. Bir yerimi kesemem. Video kaldırılır. <laughs> Yoksa ben keserim.
Saat artık 4:30 olmuştu. Uykum gitgide yükseliyordu. Düşünmeye başladım. Gözlerim seyiriyordu. Artık göremiyordum. Bu videonun ne kadar saçma ve gereksiz olduğunu düşünüyordum. Bir yandan da uyku isteği beni durmadan taciz ediyordu. Sanırım artık uyumanın vakti gelmişti. Çünkü birazcık daha devam edersem video daha iğrenç olacaktı. O kadar soğuk, o kadar iticiydim ki bu videoda. Uyumam gerektiğini fark ettim. Tabii önce kamerayı kapamam lazım.
Evet dostlar, şaka bir yana uyudum ben. Saat şu an 9. Bir saat önce falan uyandım. Akşam yemeği hazırmış. Yapamadım. Olmadı yani. Bu arada benim sivilcelerim var. Bunu bir daha denemeyeceğim. Size de denemenizi önermem. Bir şekilde uyuyorsunuz, dalıyorsunuz ve bu iğrenç bir şey. Çünkü hani diyorsunuz ki uyumayacağım, uyumayacağım. Yapacak hiçbir şey olmuyor. Hani keşke dersi sabah değil de acaba öğlen mi dinleseydim falan kafasına girdim. O kadar moralim bozuk ki şu an. Dikkat edin kendinize. Evde kalmayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi.